Eğer sevgili yönetmenim e, Sena Çınar ve Sedanur Akoğlu'nun maçı hazırsa onu izleyelim.
Onları açıklayalım hocam.
Bu arada e, Hüsnü Sarı'nın selamları var başkanım, başta sizlere. Adana'daki maçta Süper Lig'de o da dövüşecek. Sevgili Hüsnü Sarı, Hüsnü kardeşim. E, Hüsnü'cüğüm bizleri sürekli izliyorsun. Her zaman izletiyorsun. Seni seviyorum. Sana da Adana'da başarılar diliyorum. E, başından aldık değil mi sevgili yönetmenim? Evet. Bu maçı da bir izleyelim mi? E, sizler hepiniz hakemsiniz. Ben sizden de yorum bekliyorum. Bu da biraz şey geçti. Yani itirazlı geçti bu maç. Ee, Sena'nın şeyi vardı. Bir tarafta Hafız Otarlıoğlu, bir tarafta Mustafa Özkaran sevgili dostlarım.
Özkaran.
Ve ben e, kızların her ikisini de seviyorum. E, her ikisini de
Bu her iki sporcumuzu da iyi tanıyorum. Hatta bizim e, organizasyonda evet.
kızlar da evet dövüşmüşlerdi.
Ringin sultanlarında evet ikisinin de hatta orta hakem bendim. Müsabakayı ben yönetmiştim hocam.
Evet. Ya Sena çok şanssız bir kız. Ben Sena'yı çok severim. Gerçi bende ayrı bir yeri vardır onun. Onun da ablası Bahar'ın da e, onları severim. E, şanssız bir kız. Yani boy poz yerinde. Evet. E, var tabii.
Hocam boy farkı var değil mi aralarında?
Bir, hemen bir kafaya yakın boy farkı var. E, Sena kırmızı köşe. Evet, hakem arkadaşlarımızdan yorum bekliyorum ben. Süleyman.
Şimdi maç daha birinci round.
Hı hı. Yorum, hem yorum e, yorum yaparsanız
Değerlendirme yapmak doğru olmaz ama kafa kafaya gidiyor şu anda. Yani artık üçüncü rounda bakmak lazım ya da ikinci roundun sonlarına doğru.
İkisine de bakın yani çok, ikisi de tutuktu biraz. Çok hazırlıksız gelmişler yani.
Şu anda yeni başlamışlar. Birbirlerine karşılıklı vurup duruyorlar yani.
Birbirlerini çözmeye çalışıyorlar. Gerçi daha önce yine ikisi de evet.
aslında çözmüşler. <laughs> Evet.
İkisi de tatilden geliyor yalnız.
Burada Seda Nur'un e, yumruk presleri var.
Hiç çalışmadan.
E, evet, burada dirsekler var Seda'dan.
Sen nerede? Dirsek dirsek vuruşları var.
Evet.
Tabii biz Muay Thai'da burada diz ve dirseği daha çok e, dikkatle alıyoruz. Teknik olarak ön plana alıyoruz.
Şöyle konuklarımızı da bir köşeye alsak e, şeyin ekranın köşesine. Ya tam bir tanesini gerçekten e, sevgili yönetmenim benim harikalar yaratıyor.
Sena Çınar başka baskın dövüşüyor ama net puanları saymak lazım tabii ki değerlendirme yapmak lazım.
Ben yorumları size bırakıyorum. Siz artık e, hocam, Hacı Osman hocam siz de e, Payol hocam. Bunlar önemli maçlar. Bunlar, bu sporcularımız e, uluslararası arenada ülkemizi temsil edecekler. E, her ikisinin de antrenörü çok başarılı. Mustafa Özkaran milli takım antrenörümüz Saman, Samandıra'da. E,
Her iki tarafta birbirine daha üstünlük kuramadı yani.
E, mavi köşe şu anda diri gözüküyor hocam. E, yani
Evet, yani siz konuşun diye ben el kol hareket yapıyorum. <laughs> Burada da ekrandayız ama olsun.
e, boksla birlikte tekmeleri de şu anda durmuyor.
E, ben...
Yani e, vuruyor e, boksla birlikte.
Evet Halis.
Sena nedense pek ayağını kullanmıyor. Yani habire boksa gidiyor.
Değil mi?
Yani boksta demin Halis Hoca'nın dediği gibi yani dizler, dirsekler Muay
Yani
Tabii Muay Thai'da daha e, ön plana alıyoruz ve
Thai'da daha önce yani. Daha önemli.
Birazcık Muay Thai'den çıkmış gibi.
Muay Thai'nin tabii
evet Halis.
Seda Box'la e, çalışıyor ama evet.
Bak gayet güzel.
Döner yumruk denemesiydi, olmadı.
Garda takıldı yani.
Evet.
Sena'nın e, fiziksel üstünlüğü de iyi, fiziksel avantajı da vardır.
Sena clinch'te
Burada presleri var Sena'nın.
Burada daha çok evet diz ve dirsek kullanıyor.
Evet.
Bir de hedefler çok açık hocam. Yani guard sürekli açık, açık bir şekilde. O yüzden e, her iki tarafta attığı darbeleri e, yüzde doksan tutturuyor yani.
Hocam kondisyon çok önemli. Bu sporcularımızın şu anda kondisyon evet çok güzel bir
Müthiş bir dizdi değil mi?
şu
Evet,
evet sol diz.
anda
çok güzel.
Evet
iki diz evet
İki tane düz.
Sena'nın.
gayet güzel yani.
İşte burada kendi boy avantajını şey yapmış oldu, kullanmış oldu bu şekilde.
Evet.
Şimdi daha iyi görüyoruz değil mi?
Şimdi daha iyi.
Evet, evet.
Evet. Evet Okşar abi, sen aslında maçı canlı da izledin orada. Pür dikkatle izliyordun. Artık her iki sporcuyu da tanıyorsun. Burada bir uyarı verdi herhalde.
Hakem köşeyi uyarıyor.
Evet.
Çok iyi değildi yani şey. İkisine de baktığımız zaman yok yani
Maçın performansı iyi değildi değil mi? Yani orada ben Orhan Doğan'la yorumda
Uyarı ne diye verildi?
orada
da anlatmıştım.
Niye?
Sedanur ilk iki roundda zaten çok böyle şey yapmadı.
Şu anda hala tekme yok.
Son roundda hakemler neyi gördü bilemiyorum.
Ya ben bir şey söyleyeceğim. Şimdi e, Halis sen de milli takıma gittin. Hacı Osman Hoca, Payol siz de eskisiniz.
Evet.
Süleyman Hoca sen de. Ben sporcuların tek branşta kalmalarını istiyorum şahsen. Yani şurada başarılı, burada başarılı, burada başarılı. O zaman burada da e, yapmış olduğu branşın şeyini göstermiyor.
Bence de evet böyle oluyor. Hı hı.
Doğru mudur Süleyman? Bunu sen söyle ya.
Kesinlikle doğru hocam, katılıyorum.
Tabii ki yani Muay Thai olan özellikler gösterilmiyor.
Hayır.
Bu da farklı branşlar yapmaktan da kaynaklanıyor ama şu anda çıkmıyor ama mevcut potansiyel bu.
Yani orijinal Muay Thai çıkmıyor meydana değil mi?
Yani İstanbul'da üç bin tane sporcu varsa yaklaşık wushu yapılıyor. Yani kickbox yapılıyor, Muay Thai yapılıyor yani.
Şimdi burada maç değişiyor bakın.
Evet.
Şimdi burada evet burada şeyin biraz presleri var.
Sedanur üstündü ilk iki roundda. Buraya geldiğimizde bakın. Şey,
Şimdi Seda
Yok şeyin
şey Hamdi Sena üstün,
Peres'te
Sena Sena üstündü.
Hamdi Sena üstündü.
Ha, Sena'nın üstünlüğü vardı.
Sedanur iyice dağılmıştı zaten.
Ee, son roundda hatta Mustafa Hoca bayağı bir e, şey yaptı orada. Hocam
Aslında hocam
Bu roundda evet.
sporcularımızda bizde kuvvette süreklilik yok değil mi? Yani bir eksiklik var burada yani.
kuvvette devamlılık yok. Evet.
Sayın hocam sporcularımız gerçekten doğru dürüst idman yapmıyorlar. Doğru dürüst e, antrenmanlara katılmıyorlar.
Burada
Biz yeter ki bir defaya mahsus milli olalım, milli takıma gidelim. E, hepsinin gözü bu. Kesinlikle eskisi gibi eskisi gibi değil.
burada Sena biraz kendini teslim etti değil mi Okşar abi? Sen e, orada da aslında konuşmuştuk seninle.
Eksi ama burada e, Sena Sena burada e, bu roundda e, üstün şu anda üstün performansıyla.
Evet. Yo, az önceki roundda da iyiydi. Çünkü net puanları vardı
Evet. Hı hı.
İlk iki rounddaydı ya.
Sena'nın.
Şu anda hala
Seda boks ağırlıklı çalıştığı için
Ama Seda'nın
Seda'dan tekme yok.
e, Sena Sena daha e, teknik, Muay Thai tekniği olarak uyguluyor.
evet burada bir şey yok. Yine bir şey yok. Sena e, Sena içine girmeden dirsek vurulmaz. Yani içine girmesi lazım. Dirsek o şekilde vurulur.
Sena Çınar tabii dönerini net, evet.
Müthiş bir döner. Şimdi Sena'nın ayakları çok uzun. Ben orada Sena'ya da söyledim.
Ayak, evet.
E, ayaklarını ya ayaklarını uzatsın yeter Halis.
Hocam dediğimiz gibi fiziksel üstünlüğü ve dizlerini çok e, net kullanıyor. Sena Çınar, evet.
İşte bak şimdi. Ayakları çok güzel. Ön ayak front kick kullansa surat, evet bak şimdi bu şekilde. Ama şey de
Seda boks ağırlıklı çalışıyor. Sena tabii burada ayaklarıyla yaklaştırmıyor.
Sedanur da güçlü bir kız yani o da evet.
Tabii Seda Nur.
Bu da sürekli tekme. Bunlar hep puan değil mi? Hakem arkadaşlar. Hacı Osman.
Kesinlikle bunlar
Hacı Osman biraz anlat, puan mı onlar?
O, hocam şu anda tabii ki tek tekme şu anda tabii ki kırmızı köşe üstün.
Bu round nasıl geçti Hacı Osman sen sence? Bitti maç, son round herhalde çıkar.
Kırmızı köşe e, son roundda üstündü. Belliydi yani.
Evet.
Tekmeleri, dirsekleri çıkmaları e, dizide gördünüz bir yani çabaladı.
iki, iki, iki roundu Sena Çınar'ındı. Yani burada daha teknik.
Hocam bu, bu maç mı uzatılmıştı? Bir round uzatıldı. Bu değildi değil mi?
Değil.
Evet. <coughs> Sena Çınar burada tabii
Orhan Çavdar'ın sporcusu muydu bir round uzatılan?
Herhalde.
toplam kaç tane maç bugün veriliyor hocam?
Çok güzel. Bugün e, Halis'ciğim herhalde
üç.
yani bir bakalım yetiştirebildiğimiz kadar vereceğiz. Şimdi e, sevgili Muay Thai'cılar, sevgili <laughs> Süper Lig'de dövüşen sporcularımız e, izliyorlar.
Evet. Ama siz de daha yeni geldiniz buraya, gelip hazırlanması, şey yapması tabii burada sporcuların darılmasın.
Evet. Evet, teşekkür ederiz.
Bunu bir dahaki haftaya vereceğiz.
Evet. Maç sence Hacı Osman?
Şu anda e, kırmızı köşe gibi gözüküyor hocam yani e,
Gördüğün kadarıyla. Kırmızı köşe gibi gözüküyor maç ama diğer tarafa gitti. Şimdi el kalkacak değil mi?
yani
Evet. Bir bakalım.
bizim bizim gördüğümüz şekliyle şu anda
Burada şey e, hatta
Ben Muay Thai hakemi olarak
Kırmızı köşe avantajını hiçbir şekilde kullanamadı hocam. Mavi köşe sürekli yukarıda aşağıda dövüşmesine rağmen
evet, şimdi bak şimdi.
boy üstünlüğü, fiziksel üstünlüğü kırmızı köşede. Yalnız üstünlüğünü kullanamadı.
tabii mavi köşede tabii bu arada diri gözüktüğü için çok çalıştığı için herhalde yani e,
Puan alıcı vuruşlar yaptı.
Değil mi?
hakemleri tabii hakem arkadaşlarımıza bir şey diyemeyiz. Tabii ki onlar daha yakın olduğu için onlar görmesi daha yakın olduğu için şimdi biz buradan
orada üç tane hakemimiz var, ring amiri var, orta hakem var.
biz bir şey
Tabii biz burada
E,
diyemeyeceğiz tabii ki ama
yorum yapıyoruz ama yorum
Türkiye'nin başarılı hakemleri de oradaydı yani.
Şimdi eğer bu bir Muay Thai
yapıyoruz ama e, ben iki, iki roundun da şeyin Sena Çınar'ın olduğunu söylüyorum.
bir Muay Thai maçıysa bu dizler ve dirsekler geçerliyse dedikleri gibi arkadaşlara katılıyorum yani.
Evet. Evet. Her iki sporcu da her iki sporcuyu da çok iyi tanıyorum.
Diz ve dirsek kırmızı köşedeydi yani.
Bizim sporcular mı bu round maç.
Evet, öylelikle o maç da bitti. Sevgili izleyiciler, yetiştirebildiğimiz kadar Muay Thai maçlarını yayınlamaya çalışacağız. Evet Halis'ciğim, sen e, şimdi İstanbul'da ne, ne yapmayı düşünüyorsun Halis?
Evet, il temsilcisi İstanbul'da ne yapmayı düşünüyorum Sayın Hocam? Şimdi ekibimle beraber, e, gerçi federasyonumuzun faaliyetleri de iki bin on üç faaliyet programlarımız da yoğun. Biz de İstanbul'da e, yani Her ay ben bir faaliyet koymak istiyorum. Teşvik maçları olsun, seçmelerimiz olsun, resmi maçlar il seçmelerimizin dışında. E, iki bin on üç yılına girmeden iki tane faaliyetimiz vardır. Birincisi zaten bizim benim ilk şeyim e, Balkan Şampiyonası.
Balkan Şampiyonası'na denk geldi.
Evet. Süleyman Hocam gerçekten teşekkür ederim. Güzel bir organizasyondu. Evet burada evet.
Vallahi Süleyman Hoca her şeyi yaptı.
Hı hı. <clears throat>
<laughs> Seni göremedim orada Halis.
Evet. Şimdi Süleyman Hoca tabii ben de hep e, resmi dışarıdaki evraklar.
<laughs> Dışarıdaki işleri tabii. Aslında değil mi? Bir ekip e,
Evet. Tabii.
Tabii bu bir ekip çalışması yani.
ekip çalışması.
Şimdi perdenin önünde
Ha beni orada görseydi ben orada otururdum protokol ama o da olmazdı. İşler kalırdı. Ben kendim de yapmadığım zaman rahatsız oluyorum. Koşturmam gerekiyor. Sen biliyorsun hocam yanınızda büyüdük, yetiştik.
Evet, evet.
Yani bir abi kardeş olarak.
Halis, severek bu işi aldın. Gerçekten ben e, gıyabında da söylüyorum. Senin il temsilcisi olmanı da destekledim.
Evet.
E, başkanlarımızı da sağ olsunlar.
Evet.
Okşar abi olsun, e, Halil Durna olsun, e, Hasan olsun istişare ettik. Konuştuk da sağ olsunlar bizlere de sordular. Senin e, e, Okşar abiyle de konuşmuştuk. Dedik Okşar abi istiyor, çalışmak istiyor değil mi? E, yapsın.
Federasyon Başkanıma, Federasyon Başkanıma, Okşar Başkanıma, İcra Kurulu Başkanı Vekil, e, vek, e, Vekilimiz Hasan Yıldız'a, size, hepinize teşekkür ederim.
Sizler de uygun gördünüz.
Ben de burada hem federasyonumuzu e, hem İstanbul'u en iyi şekilde temsil edeceğim. E, bu işi severek gerçekten yapıyorum. Sporu seviyorum. Hizmet etmek istiyorum. E, iki bin on üç dediğim gibi iki bin on üç yılına girmeden hocam üç tane faaliyetimiz vardır. Bir tanesi yirmi sekiz Aralık'ta onuncu Kaan'ı açıyoruz. onuncu Kaan'ı açıyoruz hocam.
Lüzum olan bir şey zaten.
Evet, yirmi sekiz yirmi dokuzunda aday hakemlik kursunu.
Kaan'ın ne olduğunu da anlat sevgili izleyicilerimiz bilsinler.
Evet, dokuzu seviye belirleme sınavlarımız.
Seviye belirleme sınavları.
dokuzu bitiren işte siyah kuşak birinci kademeye geliyor. Ondan sonra antrenörlüğe hak kazanıyorlar. onuncu Kaan'ı aldıktan sonra birinci, on birinci Kaan almaları gerekiyor. Bir de yardımcı antrenör olarak hakemleri, o yüzden aday hakemlik kursu.
Halis. Halis, hakemler eğitilecek mi hakemler? Ya yılda bir kere iki kere maça geliyorlar. Ee, sporcuların. Şimdi hakemlerimiz burada değil.
Evet.
Benim hepsi e,
Kesinlikle hocam eğitmemiz gerekiyor. Neden diyeceksiniz? Ee, on dört on altı Aralık'ta da Antalya Eğitim Gelişim Kampı ve vize şeyimiz var. Bunu zorunlu olarak katılmaları gerekiyor.
ondan Okşar abi bahseder şimdi.
Evet, oraya da burada da dereceli ol, yani iyi olmayanları iki bin on üç yılında federasyonumuz e, görev vermeyecek.
O onun şeyinden.
Değil mi Sayın Başkanım?
Aynen.
Ciddiyetle üstüne durulan bir konudur.
Ben şimdi
Birazdan ona geleceğiz. Okşar abi buna cevap versin. Bir telefonumuz var Halis'ciğim.
İstanbul tabii.